Gençlik dediğiniz yaşam süresinin ancak bugüne geldiğimizde yeterince uzun algılanan bir süre olduğunu görüyoruz. Hepiniz biliyorsunuz, hocalarınız, bizim gibi insanlar, üniversitelerde size hep şunu anlattılar. Bundan bir elli yıl, yüz yıl öncesine gitseydik şunu görecektik. Ortalama yaşam otuz yaşlarda. Yani aslında bugün insanlara genç dediğimiz yaşlarda bundan yüz yıl önce insanlar çoğunlukla hayatını tamamlamaktaydılar. Ama bugün orta yaş acaba yeni bir gençlik dönemi midir? Yaşlılığı ikiye ayırsak mı gibi yaşlıların kendi buldukları yeni çözümlerle karşı karşıyasınız. Gençlik alanını yetişkinlerin işgal etmesi için yeni deneyimler, yeni girişimler de olabilir bu. Onun için gençliğin kendi geçici gibi görünen ya da bizler tarafından geçici gibi adlandırılan bu yaşam dönemine anlam yüklemesi bizim için çok kıymetli ve değerli çocuklar. Kolay olmadığının farkındayız. Çünkü hayatın içerisinde, pandemi gibi dönemlerde, kentin yönetiminde, planlanmasında ve pek çok alanda gençler bir ve ve kelimesinden sonra geliyor. Şunlar, şunlar, şunlar ve gençler ya da ve çocuklar ya da ve engelliler. Sonra zaman geldi, biz bunları dezavantajlı gruplar şemsiyesi altına almaya başladık ama bu da kaçamak bir çözüm. Çünkü dezavantajlı gruplar dediğiniz zaman da çok çeşitli bir grubu tek bir başlığa indirgemiş oluyorsunuz. Bir de ne açıdan dezavantajlı, niye dezavantajlı ve bu dezavantajı nasıl ortadan kaldıracağız gibi önemli sorulara da yanıt aramaktan kaçınıyorsunuz. İşte bu bilinçle Ankara Kent Konseyi aslında kurulduğu ilk günden bu yana, yani yirmi dokuz Haziran iki bin on dokuz tarihinden bu yana iki önemli meclisini kurmak için girişimlerde bulundu. Bunlardan bir tanesi Gençlik Meclisi'ydi, bir tanesi de Kadın Meclisi'ydi. Ancak iki önemli sorunla karşı karşıya kaldık. Birinci sorun şu: başkent Ankara Kent Konseyi'ni tanımıyor. Tanımamakla birlikte gençlik ve kadın meclislerini hiç tanımıyor. Tanımadığı için de Gençlik Meclisi'ni ya da Kadın Meclisi'ni örgütlenilmesi, işgal edilmesi, kendine kazandırılması, kelimeyi siz bulun, Düşünülen, hadi biz de orada olalım denilen bir yer olmaktan öte bir yer olarak tarif etmiyor Ankaralılar. Onun için dedik ki önce Ankaralılara gençlik ya da kadın meclisi gibi yapıların ne olduğunun doğru bir şekilde anlatılması lazım. Onun için de acele etmemek lazım. Pek çok kent konseyinde görüyoruz. Alelacele gençlik meclisleri ya da kadın meclisleri kurulabiliyor. Ancak bunun sonucunda da ne yazık ki çok fazla bir etkinlik ya da faaliyet ya da bir farklılık, farkındalık da oluşamayabiliyor. Biz bunları düşünürken bir anda pandemi çattı geldi. Pandemi koşullarında da biz Ankara Kent Konseyi'yiz. Ankara'nın bütün ilçelerini, bütün mahallelerini ve semtlerini kapsayan, Ankara'daki bir buçuk iki milyonu bulan, belki daha fazla genç nüfusun çok önemli temsilcilerinin bir araya geleceği, hatta belki de en az üç yüz dört yüz gencin bir araya gelerek kurulacağı bir meclisi kurmaya kalkmak da pandemi döneminde sağlık ve pek çok açıdan sakıncalar yarattığı için üçüncü bir yöntem denemek durumunda kaldık. Bu yöntemi denemek durumunda iyi ki kalmışız. Çünkü ben heyecanınızı, merakınızı, hevesinizi çok yakından izliyorum. Bu arada tabii bu heyecan ve merakı ateşleme konusunda da aranızda başta sevgili Halil olmak üzere öncülük yapan pek çok arkadaşımızın olduğunu da biliyorum. Aranızda benim öğrencilerim de var. Aranızda pek çok başka konuda kent konseyinde faaliyette bulunan arkadaşlarımız da var. Şu yaklaşımın sizlerle konuşarak daha doğru olacağına inandık. Önce Gençlik Meclisi nasıl bir yer olmalı konusunu sizler kendi aranızda tartışarak tanımlamasını sizler yapmalısınız. Sizler bu tanımı yaptıktan sonra da zaten doğal bir süreçte bir gençlik meclisi oluşumuna da doğru biz gidice, gideriz. Bu gidişte içerisinde kuşkusuz Gençlik Meclisi dediğimizde yeri gelecek spor kulüplerinden, amatör spor kulüplerinden üniversite öğrenci topluluklarına, üniversite öğrencilerinden liselere, kültür ve sanat alanında çalışanlardan sivil toplum örgütlerine, siyasi partilere kadar gençliğin faaliyet gösterdiği bütün alanların Gençlik Meclisi'nde temsil edilmesini yakın gelecekte arzu ediyoruz. Sizin şöyle bir öneminiz de var. Siz eğer başarılı olursanız aynı modeli kadın meclisimiz için de uygulamayı düşünüyoruz. Dolayısıyla aranızdaki kadın genç arkadaşlarımızın meseleye bir de böyle bakmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Ben gün içerisinde sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. Atölyelerinize konuk olacağım ara ara ama gözlemci olarak, çok baskın bir figür olarak sizlerin görüşlerinizi yönlendirmek istemiyorum. Biz Kent Konseyi yönetimi olarak da hep böyle bakıyoruz meselelere. Çünkü Kent Konseyi yatay bir organizasyon. Her zaman söylediğimiz yokları ve bir tane varı var. Bütçesi yok. Yani bugün burada kurulan altyapının tamamı bir imece ürünü aslında. Tüzel kişiliği yok. Yani kent konseyi dediğimiz aslında bir gönüllüler topluluğu. Siz de öylesiniz. Makamı mevkisi yok. Kent konseyi başkan yardımcısıymış. Hadi canım, ne anlamı var ki yani? Ben hocayım. Profesör Doktor Savaş Zafer Şahin'im.
Ha, eğer başkan yardımcısı gibi bir sıfatla benim faydalı olmama yardımcı oluyorsa ne mutlu. Aynı şeyi yok, makamı mevkisi yok, e, icra yetkisi yok. Yani mesela kent konseyine birisi dese ki ya şu oturağı şuradan kaldır dese kaldıracak durumumuz yok. Ama birilerine kaldırması için kamuoyu oluşturabiliriz, farkındalık yaratabiliriz. Bunun gibi pek çok çalışmada bulunabiliriz. Peki ne var? Çok önemli bir şey var. Eğer hoşgörü varsa, eğer birbirimize anlayış gösterdiğimiz bir güven ekosistemi oluşturabiliyorsak o zaman çok önemli bir şey var. Çok önemli bir etki ortaya çıkıyor. Bugün siyasetçilerin en önemli meselesi şu. Onlardan istihdam için talepte bulunanlar, onlardan maddi kaynak talebinde bulunanlar ve onlardan ihale vesaire gibi yatırım taleplerinde bulunanlar var. Büyükçe de bir kalabalık bu. Fakat bunun dışında taleplerde bulunanlar pek fazla yok ortada. Bu taleplerde bulunduğunuz zaman inanın bana çok ciddiye alınıyorsunuz. Zaten meselemiz de bu galiba. Bir tek kişinin istihdam sorununu eş dost tanıdıkla bir belediye başkanına bir şekilde iletip çözebiliriz ama koca bir gençliğin problemini çözmek istiyorsak tek bir kişi için değil, hepimiz hep birlikte hepimiz için talepte bulunmalıyız. E, Ionna Kuçuradi Hoca vardır. Felsefenin yaşayan en büyük çınarı. Arkanızda da çınar var. O hep şöyle söyler, kamusal kelimesini açıklarken şöyle bir ifade kullanıyor. Tek tek her birimiz hep birlikte hepimiz için olan şey demektir. Gençlik kamusallığın ta kendisidir. Onun için sizlerin de tek tek her biriniz hep birlikte de hepiniz için olan en anlamlı şeyleri talep edeceğinizden kuşkumuz yok. Kent Konseyi olarak sonuna kadar yapacağınız bütün anlamlı işlerde arkanızda ve yanınızda olmaya gayret edeceğiz. Bugün buraya geldiğiniz gününüzü, bugün ve yarın bize ayırdığınız için, birbirinize ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Aslında bir hakka sahip olma hakkı üzerinde biz yoğunlaşıyoruz. Bu durum bize neyi gösteriyor? Ya bazı yani bir yerden politika üretilecek ve bizim yaşamımızı etkileyecek ya da biz politika üretip kendi yaşamımızı şekillendireceğiz. Aslında Gençlik Çalıştay'ın en büyük e, amacı da buydu. Kendi yaşamımızı kendimiz belirleyelim. Kendi problemlerimizi dışarıdan göründüğü gibi değil, bizim gündelik yaşam pratiklerimizde hissettiğimiz, deneyimlediğimiz tüm problemlere bizler çözüm arayalım diye bugün burada toplandık. Bunun için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bizim ekip arkadaşları neredeyse iki buçuk aylık bir e, sürecin sonunda e, biz burada bir araya gelebildik. E, tabii yine Ceren Hanım burada var. Bütün organizasyonla bize destek verdi. Onu da çok teşekkür ediyorum. Kısaca program üzerinde, programlar sizlerde var ama yine de ben değineyim ki ne yapıyoruz, ne ediyoruz'a net e, cevaplar bulabilelim. İlk başta bu açılış konuşmasından sonra zaten tüm arkadaşlar atölyelerinde sorun tespitinin birinci oturumuna girmiş olacaklar. Sonra aralarda ve Aralarda var olan etkinliklerimizi değerlendirmek, yine ikinci e, oturumda tekrar sorun problemi ve en nihayetinde çözüm oturumunu yapıp günümüzü kapatmış olacağız. Tabii bu arada e, aralarda size özel sürprizler hazırladık arkadaşlarla birlikte. Onları sizlere sunmuş olacağız. Biz bugün nasıl başlayalım konuya diye soracak olursanız da aslında arkamızda gördüğünüz ekranda Menti uygulamasında size şunu rica edeceğiz. Herkes kendi telefonunda menti nokta com'a girerek şu yukarıdaki, yukarıdaki kodu girsin ve gençliğin en önemli üç problemi neymiş hep birlikte bir bu ekranda görebilelim. Bir sorun ağacımızı oluşturalım. Bu sorun ağacıyla birlikte biz kendi atölyemizde, kendi tema grubumuz altında aslında birazcık da bunlara çözüm arayacağız. Zaten gelen problemleri göreceksiniz ki sizin iki buçuk aydır üzerinde uğraştığınız ve çözümüne katkı sağladığınız problemler olacak.
Bugün Ankara'nın bir ilklerinden, ilklerinden birini gerçekleştirmek için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bir gençlik çalıştayı düzenliyoruz Ankara Kent Konseyi olarak. Gençlerle kent konseylerinin ilişkisine kısaca değinmekte yarar olduğunu düşünüyorum. Öncelikle kent konseylerinin asli unsurlarından bir tanesi gençlik meclisleri adını verdiğimiz o kentte yaşayan tüm genç nüfusun bir araya geldiği ve temsil edildiği yapılar. Ankara Kent Konseyi de iki bin on dokuz yılından kurulduğundan itibaren bir gençlik meclisi oluşturmak için çabalara başlamıştı. Ancak pandemi süreci ne yazık ki bu çabalara engel olmuştu. Geçen süre içerisinde genç arkadaşlarımızın taleplerini değerlendirerek Gençlik Meclisi'nin nasıl olması gerektiği yönde çalışmalar yapmak üzere bir gençlik çalışma grubu oluşturduk. Gençlik Çalışma grubunda da Ankara'nın pek çok üniversitesinden, spor kulüplerinden, siyasi partilerden, sivil toplum örgütlerinden genç arkadaşlarımız bir araya geldiler. Bugün sayıları sekseni bulan genç arkadaşımız bir araya gelerek kentte gençlerin yaşadığı sorunları tartışacaklar, çözüm önerilerini değerlendirecekler ve yarın da elde ettikleri sonuç raporunu kamuoyuyla paylaşacaklar. Biz de Ankara Kent Konseyi olarak bugün onların bu çabalarına ev sahipliği yapıyoruz. Bu ev sahipliğini çok önemsiyoruz. Çünkü gençlerin dikkate alınmadığı bir kent, geleceğinden yoksun bir kent demektir. Bu kentin geleceğe yoksun ola, sahip olabilmesi için çocuklarının ve gençlerinin hayallerine sahip çıkması gerekir. Biz de bugün onların bu önemli faaliyetine mihmandarlık ve ev sahipliği yapmak için onlarla birlikteyiz. Önümüzdeki aylarda bir gençlik meclisiyle bu faaliyetlerin taçlanacağını, artık gençlerin kendi geleceklerini kendi ellerine alacağına inanıyoruz.
Halil Ecer ben, Ankara Kent Konseyi Gençlik Meclisi Sözcüsüyüm. Biz bugün burada gençlik çalıştayı gerçekleştiriyoruz. Türkiye'de ilk defa sadece gençlerin yürüttüğü, yine gençlerin sorunlara tespit ettiği ve bu sorunlara çözüm aradığı bir organizasyon haline aldı. Biz burada yetmiş beş gençle beş ayrı komite kurup gençlerin her alanda problemlere çözüm aramasını sağlamak adına bir araya geldik. Ankara Kent Konseyi bünyesinde bu çözümleri raporlaştırılıp karar alıcı mercilere ulaştıracağız.
Ve bu kararları takipçisi olarak da Ankara'da gençliğin problemlerini çözmede bir lokomotif görevi üstleneceğiz aslında biz bugün burada. Ve bunu daha fazla da sürdürmeyi düşünüyoruz.
Merhaba, ben Çağla Berfin Boztepe. Ankara Kent Konseyi Gençlik Meclisi Çalışma Grubu Yönetim Kurulu üyelerinden biriyim. Bugün burada Ankara'daki gençleri bir araya getirmek, gençlerin kentte söz sahibi olması için bir arada kendi çöz- sorunlarına çözümler aradığı ve bunu gerekli yerlere ulaş, ulaştırabilmek için gerekli araçlar aradığı, aradığı bir ortam yaratmaya çalışıyoruz. Ankara'daki gençlerin birlik içinde ortak aklıyla ortaya koyacağı ürünlerin bir taşıyıcısı olma görevini üstlenmek istedik. Bu şekilde.
Uğurcan Deniz Soysal, Eğitim İstihdam Kariyer Komitesi sözcüsüyüm. Komitemizde eğitim, istihdam ve kariyerin gençlik politikalarında nasıl bir yeri olduğunu, gençlik sorunlarını ve çözüm önerilerini ele aldık. Eğitim konusundan başlayacak olursak gençlerin eğitime erişimi, engelli bireylerin eğitime erişimi ve çözüm önerileri. Bunun haricinde istihdam anlamında da işsizlik, istihdama katkı, gençlerin istihdama katkısı ve istihdam konusunda yerel politikaların nasıl üretilebileceği konusunda çözüm önerilerini ele aldık. Ve bunun haricinde de kariyer konusunda ortaokulda, lisede ve üniversitede kariyer basamaklarının nasıl çıkılabileceği, sorunları ve çözümleri ele alarak bu konuda raporumuzu yayınlayacağız.
Merhabalar, ismim Sena Pınar Çep. Ben de bugün Kültür Sanat ve Spor Komitesi, Erişebilirliği Komitesi'nin sözcüsüyüm. İlk oturumumuzu tamamladık ve ilk oturumumuzda kültür, sanat, spor erişebilirliği nedir, neden önemlidir, gençlerin bu alanda katılımı neden e, önemlidir ve neden eksiklik bir sorun olarak nitelendirilir, bunları tartıştık. Ve bu katılım eksikliğine sebep olan sorunlar üzerinde durduk. Neler olabilir? İşte maddiyat, işte ulaşım sorunu, aile bilinçsizliği, aileler nasıl bilinçlendirilir, öğrenciler nasıl bilinçlendirilir, insanların hayatına bu alanlar nasıl entegre edilir? Bunlar üzerine durduk. Diğer oturumlarımızda da bunlara nasıl çözümler üretebiliriz, onlar üzerinden ilerleyeceğiz.
Merhaba, ben Anılcan Duymaz. Gençliğin Politik Ekonomisi Sözcüsüyüm. Burada her zaman gençler adına konuşulan ezbere sözler söylemek yerine gençliğin içerisinden, gençliğin sorunlarını anlatan, gençliğin yapısal sorunlarını anlatan çözümler bulmak amacıyla bir araya geldik. Buraya gelene kadar bütüncül bir yaklaşım benimsedik. Politik ekonomi tanımını yaparken ilk başta ekonomiden bahsettik, ardından sınıf, sınıfsal eşitsizliklerden ve sosyal eşitsizliklerden ve son olarak gençliğin politiğinden bahsettik. Gençliğe yönelik politikanın nasıl yapılacağına dair ezber bozan bir çözüm önerisiyle gelmek istiyoruz. Şimdilik böyle söyleyebilirim.
Adım Şakir İpek, Ankara Kent Konseyi Gençlik Meclisi Psikososyal Farkındalık Atölyesi'nin sözcüsüyüm. Biz bugün arkadaşlarımızla birlikte siber zorbalık, sosyalleşme ve sosyalleşememe, aile içi iletişim, Ankara kentinin sosyo-mekansal sorunları, kayıpların psikososyal etkilerini Ankara ve gençlik özelinde ele aldık. Sorunlarımızı belirledik. Şu anda çözümlerimiz üzerine konuşmaya başlayacağız. Arada sizinle birlikte bilgi paylaşımı yaptık. Çok keyif aldık. Burada biz gençliğin Yapmış olduklarının sosyolojik ve psikolojik etkilerini, etkilerinin sorunlarını ve sorunların olası çözümlerini kanun uygulayıcılar ve e, devlet büyüklerine iletmek için birlikteyiz, konuştuk. E, yaptıklarımız e, ümit ediyoruz ki bir yerlere dokunacak, insanların hayatlarına dokunacak, güzel sonuçlar elde edeceğiz. E, mutluyuz, teşekkür ederiz bu imkanı bize verdiğiniz için. E, gençlik için çalışmaya, Ankara için çalışmaya devam edeceğiz.
Ben Mehmet Ayvaz. Ankara Kent Konseyi'nin Gençlik Çalıştayı'nda biz Kent Hakkı ve Katılım Atölyesi'ni gerçekleştiriyoruz. Ekibimizle beraber aslında temel amacımız tam da Kent Konseyi'nin durduğu yeri tartışabilmek. Yani Kent Konseyi katılımcılık şiarıyla var olan bir yerken biz gençliğin katılımcılığını da tartışıyoruz ama ne kadar kapsayıcı, insanlar yaşadıkları kentte, kentin sorunlarına ne kadar dokunabiliyor ve kentle ilgili karar verme süreçlerine ne kadar katılabiliyorlar? Ve bu katılım ne kadar aslında sosyal içermeye sahip? Tüm tabana inebiliyor muyuz? Tüm dezavantajlı grupları içerebiliyor muyuz? Buraya ulaşma imkanı olmayanlara nasıl ulaşabiliriz? Aslında biz bugün bunu konuşmak için buradayız.